Arkadaşlar ana hesaptan kutu açılımı yapıyoruz. Kulübüme gelebilirsiniz böyle. Beşiktaş. Bismillahu yazarak karakter çıkıyor. Ben şuraya Bismillah yazacağım. Eline üfleyerek tabi, huh diyerek. Yeni gelenler, yani ben söylemiştim. Ama yeni gelenler olduğu için anlamaz belki. Tekrar dedim. Yeni izleyenler. Bismillah, parmağınızda üflemiz, üflemeniz lazım. Huh diyerek. Bismillah. Bir şey çıkmadı. Bismillah. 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 Ve mega kutu. Bismillah. Bismillah. Ne? İki mi? Bismillah. Ne? İki mi yazdı? What? Ne? Dünyanın bütün şanssızlığı bana mı geldi gerçekten? Oha ama. O nasıl oldu? Neyse, videoyu kapatıyorum. Bütün şanssızlıklar bana geldi. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutma. Like atmayı unutma. Yoksa ölürsün.